Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlere harika bir menü hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Geçelim hemen tariflerimize. Videom gereksiz uzamasını istedim. İlk önce etimi haşlayarak başlıyorum. dört parça kemikli etim vardı. Dana eti kullandım. Düdüklüme koydum. Üzerini geçecek kadar su ekleyip bir saatliğine haşlamaya aldım. Ee, suyunu hem çorbaya hem pilavıma kullanacağım. Bulgur pilavı yapacağım ve tarhana çorbası yapacağım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Bir saatin sonunda e, etlerim lokum gibi pişti. Tabi düdüklüde yapmanın avantajı dana eti öbür türlü geç pişiyor biliyorsunuz. Özellikle yağlı et tercih ettim. Yağlarını kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece suyuna lezzet vermesi için kullandım. Suyunu da süzerek kullanacağım. Etlerimi biraz soğuttuktan sonra e, didikleyeceğim elimle. Lokum gibi pişmiş, böyle tel tel ayrılıyor. Dediğim gibi biraz soğuduktan sonra yağlarından, kemiğinden ayırıp etimi didikliyorum. Ve şimdi geçebiliriz pilavımızı yapmaya. Ben şehriyeli yapmayı tercih ettim. Çok lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka bulgur pilavını bu yöntemle de deneyin. Biraz sıvı yağ ekleyip bir çay bardağı kadar arpa şehriyemi ekleyip şehriyemi kavuruyorum. Aslında pilav yapar gibi. Pirinç pilavı daha doğrusu. Çünkü bulgur pilavını ben çoğunlukla domatesli, biberli yapıyorum, soğanlı, ama bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Hele içerisine böyle et veya tavuk eklerseniz tadına doyum olmuyor. Yanına sadece bir ayran yapabilirsiniz icabında, çok lezzetli oluyor. Bulgurumu da ekledim. Bir dolu su bardağı ve iki su bardağı et suyumdan ekliyorum. Bulguru yıkamadan kullanıyorum ben arkadaşlar. Tercih meselesi, bulguru hiçbir zaman yıkamadan kullandım ve hiçbir sorun yaşamadım aksine şimdiye kadar. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağı, tuz ve karabiber ekleyip kaynamaya başlayınca da didiklemiş olduğum etleri üzerine yerleştireceğim. Üzerinde kalmasını istiyorum. O yüzden tekrar karıştırmadım pilavımı. Etlere tuz ilave etmediğim için çok hafif yine tuz ve karabiber serpip kapağını kapatıp pilav pişirir gibi kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Evet, pilavım tane tane oldu. Ee, çok lezzetli. Suyunu çekmiş. Şimdi bir kenara demlenmesi için alıyorum. Geçelim diğer yemeğimize. Ee, tencerede kızartmadan patates oturtma yaptım arkadaşlar. Bu da inanılmaz bir yemek. Çok lezzetli ee, ve oldukça da kolay. Dilediğiniz miktarda kıyma. Ben böyle iki yüz gramlık poşetler halinde koyuyorum derin dondurucuya. Ama daha az veya daha çok da kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Çok az suyla böyle kıymamı ezerek kavuruyorum. Bu yöntemi birçok kez söylemiştim. Çok az suyla kavurursanız kıymanız böyle küçük küçük tane tane olur. Büyük et parçaları kalmamış olur. Etim suyunu güzelce çektikten sonra biraz sıvı yağ ekliyorum.
Ve bir adet kuru soğanım var. Yemeklik doğradım. Biraz soğanımı kavuruyorum. Daha sonrasında üzerine kırmızı biber ve yeşil biber ekliyorum. Onları da biraz kavuruyorum. Daha sonra e, yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçası ekleyip salçalarımı da kavuruyorum. Ve bu yemeğe en çok lezzet veren sarımsak arkadaşlar. En az üç dört diş kullandım ben. Sizlere de tavsiyem o yönde. Çok güzel yakışıyor sarımsak. Daha sonra altı yedi adet patatesim vardı. Böyle doğradım. Ee, kaynar suyunu ilave ediyorum. İlk etapta biraz, yani suyunu çok fazla eklemeyin. Çünkü sulu bir yemek olmayacak. Karıştırıyorum. Tuz ve karabiber ekleyip gerek, gerekirse biraz daha su ilavesi yapıyorum. Patateslerin hizasında olmalı suyumuz. Tuz ve karabiber ekleyip e, kapağını kapatıp kısık ateşte patatesler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Dediğim gibi çok fazla su eklemeyin. Çok fazla sulu olması gereken bir yemek değil. Kızartmadan yapılmasına rağmen inanılmaz lezzetli arkadaşlar. Mutlaka deneyin sizler de. Ve yemeğimiz, yemeğimizi pişmeye alırken bir püf noktası da tekrar karıştırmıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra o şekilde bırakıyoruz. Çatalla sadece kontrol edin pişip pişmediğini patateslerin, bu kadar. Geçelim tatlımıza. Çilekli magnolia tatlısı yapacağım. Sanırım bu tatlıyı sevmeyen yoktur. Ee, geçelim tarifimize. bir litre sütümü tencereye aldım. Yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı un ve bir su bardağı şekeri ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum ki topakları gitsin. İçerisine daha sonra iki adet yumurta sarısı ekliyorum. Tekrar karıştırıp ocağa alabilirim. Piştikten sonra içerisine bir paket sıvı krema ve bir paket vanilya ekleyeceğiz. Onları kenara aldım. Kaynayıncaya kadar sürekli karıştırın arkadaşlar. Bu hem tencerenin dibini tutmasını önler hem de topaklanmayı önler. Böyle baloncuklar çıkıncaya kadar karıştır-, karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynama aşamasına geldi. Kenara alıyorum tenceremi. İçerisine hemen sıcakken vanilyamı ekliyorum, karıştırıyorum. Ve kremamı, e, biraz soğutuyorum arkadaşlar. Böyle ılık hale gelmesi gerekiyor. Ilıdıktan sonra tekrar bir çırpıyorum. Gördüğünüz gibi biraz koyulaştı. Ama sıvı krema sayesinde böyle ipek gibi bir krema elde edeceğiz. Bir paket sıvı kremamı ekledim ve mikserle böyle bir iki dakika çırpıyorum. Hepsi güzelce karışması önemli. Kremanız da mutlaka ılık olmalı arkadaşlar. Kesinlikle sıcakken yapmayın.
Kremamızın kıvamı bu şekilde, gördüğünüz gibi, gibi harika bir kıvamı, dokusu var ve yerken de bu kıvamda oluyor arkadaşlar. Kesinlikle sonradan katılaşan bir krema değil. Bir paket yulaflı bisküvimi robottan çektim. Kaselerimin alt tabanına birer kaşık yerleştiriyorum bisküvimden. Ve çileklerimi kaselerin etrafına gelecek şekilde diziyorum. Kestiğim taraflar böyle dışa bakmalı arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel oluyor. Dilerseniz bu tarifi muz ile de yapabilirsiniz veya hem çilek hem muz da kullanabilirsiniz. Bütün çileklerimi ilk etapta hazır ediyorum kaselerime. Hem görünüşü hem lezzeti harika bir tariftir. Mutlaka denemediyseniz yapıp deneyin derim yani. Çileklerimi yerleştirdikten sonra yaklaşık yarısına gelecek kadar e, muhallebimden döküyorum. Tamamıyla doldurmuyorum, yarısına gelecek kadar. Ve daha sonra doğramış olduğum çilekleri yerleştiriyorum ara katına. Üzerine bir kat daha muhallebi ve ince bir tabaka bisküvi yerleştireceğiz. Ve son olarak e, muhallebimizle kaselerimizi dolduruyoruz. En son katına da kalan bisküvimden serpiyorum. İsterseniz benim gibi kaşıkla düzeltebilirsiniz üzerlerini. Ama mecbur değilsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Ve süsleme amaçlı üzerlerine ortadan ikiye kestiğim çilekleri yerleştiriyorum. Ve tatlımı servis edinceye kadar buzdolabına kaldırabilirim. Son olarak çorbamızı yapmaya geçebiliriz. Tarhana çorbası yapacağım. Ee, bence tarhana çorbasının olmazsa olmazı sarımsaktır. Sarımsağımı rendeliyorum içerisine bir diş. Üzerine yarım tatlı kaşığı kadar biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçası, zeytinyağı, baharat olarak da kekik, nane, e, kırmızı toz biber ekliyorum. Tuz ve karabiber tabii ki. Bunları ilk etapta bir kavuruyorum. Daha sonra üzerine ayırmış olduğum et suyumdan ekliyorum. Ve normal suyla tamamlıyorum üzerini.
Yaklaşık iki litreye yakın su kullandım arkadaşlar ve dört buçuk yemek kaşığı tarhana ekledim. Benim tarhanam ev tarhanası arkadaşlar. O yüzden dört beş kaşık arası gidebilir diye düşünüyorum. İstediğiniz, beğendiğiniz yoğunluğa göre değişebilir. Çok koyu kıvamlı olursa kaynadıktan sonra e, kaynar su ilave edebilirsiniz kıvamını biraz açmak için. Çorbam da hazır, gördüğünüz gibi mis gibi et suyuyla yapılmış. Son olarak da pilavın yanına çok yakışacağını düşündüğüm, çok sık yaptığım bir tarif. Değişik bir cacık tarifi arkadaşlar. dört adet küçük salatalığım var. Bir büyük diş sarımsak rendeledim. Mayonez ve ev yoğurdu kullanacağım. Salatalıklarımı e, robotuma doğruyorum. İsterseniz elinizle de minik minik doğrayabilirsiniz. İlk etapta biraz onları bir çekiyorum, küçültüyorum. Çok fazla küçük minik parçalı sevmiyorsanız hepsini birlikte yoğurdunu, mayonezini vesaire ekleyip çırpabilirsiniz. Ama bizim evdekiler böyle içerisinde gayet minik sevdiği için ben bu şekilde yapıyorum. Daha sonra üzerine üç kepçe kadar yoğurt, sarımsağımı, tuz, kuru nane ve bir tatlı kaşığı kadar mayonez ekleyip tekrar bir çırpıyorum. Ve servis etmeye hazır artık cacığımız. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi daha iri parçalı seviyorsanız hepsini birlikte çekin. Ve artık bütün yemeklerim hazır arkadaşlar. Ee, mis gibi ev e, tarhanası, patates yemeğimiz, etli bulgur pilavımız, çilekli magnolia ve cacık. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.